Türk dünyasının güçlü kalemi ve ortak değeri Cengiz Aytmatov. Dünya edebiyatının ve Türk dünyasının güçlü kalemi, büyük Kırgız yazar Cengiz Aytmatov on iki Aralık bin dokuz yüz yirmi sekizde Kırgızistan'ın Talas bölgesinde doğdu. Aytmatov'un babası Törekul Aytmatov, Kırgız Milli Hareketi için sembol isimlerden birisi ve bir devlet adamıydı. Annesi Nagima ise öğretmendi. Cengiz Aytmatov, babası Törekul Aytmatov'un görevi dolayısıyla ilk eğitimine Moskova'da başladı. Babasının Sovyet zulmüne uğrayarak bin dokuz yüz otuz yedide tutuklanması ve ardından kurşuna dizilmesi onun ruhunda derin yaralar açtı. Aytmatov, oldukça bilgili ve kültürlü bir kadın olan babaannesinden halk hikayeleri ve Manas destanını dinleyerek büyüdü. Aytmatov'un savaşın sefalete sürüklediği Japon çocuklarının yaşamlarını anlattığı Gazeteci Cuyuda öyküsü bin dokuz yüz elli ikide yazı hayatına başladığı ilk eserlerinden biridir. Memleketi Kırgızistan'ın bağımsız olmasıyla beraber bin dokuz yüz doksan altı yılında Kırgızistan Cumhurbaşkanı Askar Akayev tarafından kültür elçisi sıfatıyla UNESCO temsilciliğine tayin edildi. Daha sonraki yıllarda devlet adamlığı yönüyle pek çok çalışma yapan Cengiz Aytmatov, Kırgızistan'ı Lüksemburg, Belçika ve Hollanda'da büyükelçi olarak temsil etti. Türk dünyasının büyük romancısı Cengiz Aytmatov'un eserleri yüz elli yedi dile çevrildi. Aytmatov dünya çapında çok sayıda ödül aldı. Tüm Türk dünyasında sevilerek okunan Aytmatov, Sovyetler Birliği'nin hüküm sürdüğü dönemlerde bile Türkiye'de çok geniş bir okur kitlesine sahip olmuştu. bin dokuz yüz yetmişte kaleme aldığı Selvi Boylum Al Yazmalım romanı Türkiye'de tanınmasını ve sevilmesini sağladı. Mayıs iki bin sekizde Tataristan'ın başkenti Kazan'da bulunduğu sırada rahatsızlanan Aytmatov, tedavi için götürüldüğü Almanya'da on Haziran iki bin sekizde yetmiş dokuz yaşındayken vefat etti. Aytmatov, vasiyeti üzerine ömrü boyunca hasretini çektiği, babasının da kabrinin bulunduğu Bişkek'teki Atabeyit Anıt Mezarlığı'nda toprağa verildi. Türk dünyasının güçlü kalemi ve ortak değeri Cengiz Aytmatov'u saygıyla anıyoruz.